Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuz diye umuyorum. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi gençler, sizlere çok güzel haberlerim var. Zaten videoyu izleyin, anlayacaksınız. Sonunda yeni bir canlı event geliyor ve bu sefer Fortnite döktürüyor kardeşim. Bu sefer Fortnite harbiden döktürüyor. Nasıl bedava kostüm kazanılır, nasıl bedava pickaxe vesaire kazanılır onu anlatıyorum videoda. İzleyin, dediğim gibi anlayacaksınız ve bu sefer gene gençler, geçen videoda yazmışsınız abi tuvalette değildik, like atamadık demişsiniz. Uzananlar sadece like'ını bıraksınlar. Eğer uzanıyorsanız like'ınızı bırakmayı unutmayın. Uzanmıyorsanız sakın atmayın. Uzananlar şu an aşağı like'ını bıraktı. Helal olsun Hüseyin. Abone olmayı unutmayın gençler. Ayrıyetten içerik mağazasında beni seviyorsanız W Soldier kodunu kullanırsanız çok sevinirim. Ee, bu arada biliyorsunuz ki W Soldier kodunu kullananları Instagram'dan takip ediyorum. W Soldier'ı kullandıktan sonra bana videosunu Instagram'a atın. Siz de takip edin bu şekilde. Her neyse hadi bakalım videoya geçelim. Keyifli seyirler dilerim. Evet gençler, şimdi faiz izleyeceğiz gene. Benim gene sizlere çok güzel şeyler söyleyeceğim. Zaten göreceksiniz. Belki aranızda bilenleriniz vardır. Biliyorsunuz ki zaten Fortnite'da şöyle on günlük bir geri sayma şeyi geldi. Bu arada ben de izlediğiniz kişileri rahatça görebilin diye bu şekilde şey yaptım. Böyle biraz da sesini arttıralım. Ee, görebilin diye kendimi aşağı aldım. Zaten <laughs> fark etmişsinizdir, çaktırmayın orayı. Şimdi biliyorsunuz ki Fortnite'da on günlük geri sayım geldi. Bu geri sayım niye geldi? Büyük ihtimalle zaten değil, event olacak. Event ama ne olacağı bilinmiyordu. Biz demiştik hatta canlı yayında uzaylılarla, uzaylılarla alakalı. Bu arada bunun görüntü kalitesi niye bu kadar kötü oğlum? Uzaylılarla alakalı mı olacak demiştik. Nelerle olacak demiştik. <laughs> Çok güzel aşağı düştü. Ama hani dedik ki uzaylılarla büyük ihtimal olur dedik. Ama gençler şunu artık şuradan zaten yavaştan duyuralım. Eventimiz yedi Ağustos'ta ya da sekiz Ağustos'ta ama emin değilim. on gün bundan sonra zaten oyuncunun içinde girip bakabilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar ne ezdi bu arada reis. Harbi helal olsun. Ve e, şunu da söyleyeyim. Bakalım event nasıl olacak? Eventimizin ne olduğunu açıklıyorum. Hani aranızda bilmeyenler bilenler vardır illaki. Eventimiz gençler. Biliyorsunuz zaten bunu daha evvel birçok kez söylemiştim. Gelecek gelecek demiştim. Bir türlü gelememişti. Ve sonunda Ariana Grande canlı eventi bizlerle olacak. Ariana Grande dünyaca ünlü bir şarkıcı. Aranızda belki bilmeyenler bilenler vardır. Reis onu vurursan harbi helal olsun. Oo, hadi lan. Oha. Oy, bir de bunu he, bilgisayarla vuruyor. Aynen bilgisayarla vuruyor. Ariana Grande event olacak ve şu an beni iyi dinleyin. Sakın geçmeyin. Nasıl bedava kostüm kazanacaksınız Ariana Grande'nin de. Onu sizlere söyleyeceğim. Bakın bu arada şunu da söyleyeyim. Gel, biliyorsunuz ben ne demiştim sizlere? on yedi Temmuz'da bedava V-Bucks kazanabileceğiniz yayınlar başlayacak demiştim. Bunu bayağı bir kişi becermiş. E, bayağı bir kişi de becerememiş gençler. Instagram'dan bana yazdınız. Hepsini zaten elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Yapmanız gereken şey şuydu. Ay, bu arada ayın otuz birinde bitecek. Bu son bir gününüz kaldı. Eğer şansınız varsa bir gün daha deneyin. Yapmanız gereken şuydu gençler. Bir gün boyunca ya da artık ne kadar size şansa çıkarsa Twitch yayıncılarını izlemeniz gerekiyordu ama büyük yayıncılar zaten onların altında drop yazıyordu. Mongraal'da vesaire olsun, zaten bunu geçen videoda göstermiştim sizlere. Sadece Twitch hesabınıza bağlamanız gerekiyordu ve bayağı bir kişi de kazanmış yüz yüz elli V-Bucks. En az yüz yüz elli gelmiş yani.
Hani kazanamadıysanız bir gün daha deneyin şansınızı. Şimdi Ariana Grande eventinde nasıl e, bedava kostüm kostüm kazanacak mısınız emin değilim. Ama büyük ihtimalle kazanma şansının olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu bir leaklenmiş sonuçta, leaklendiği için. Ama kesinlikle Pickaxe ve Umbrella yani şemsiye kazanacaksınız. Onun da garantisi ödeyeyim yani. Şimdi nasıl kazanacaksınız onu söyleyeyim. yedi Ağustos'ta gençler, yedi Ağustos'ta niye bağırıyorsun oğlum? <laughs> yedi Ağustos'ta bu eventi izlemeniz gerekiyor zaten biliyorsunuz. Eventi izlerken zaten aktif olacaksınız. Aktif olduğunuz zaman size şemsiyeyi verecek, pickaxe'i verecek, skin'i verecek mi vermeyecek mi emin değilim. Onu tam bulamadım ama verirse çok güzel olur. Sizce verecek mi vermeyecek mi Ariana Grande skin'i? Yazın yorumlara. Biliyorsunuz daha evvel de böyle bir event olmuştu. Event'te bize kostüm hediye etmişler. Ta Chapter birde belki aranızda hatırlayanlar vardır. Böyle çam bir adama, pardon çam Noel Baba şey çaktırmayın. Böyle mor kostümlü bir şeydi yani, adamdı. Aranızda belki hatırlayanlar vardır. Bakalım bu eventte de belki bize bir kostüm hediye edebilirler. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Bundan sonraki video olarak da gençler aklımda şu var. Aklımda şu var. İstediğiniz sezona gitme hilesi. Bunun videosunu çekeyim mi çekmeyeyim mi yorumlara yazarsanız sevinirim. Yoruma yazın. Berkay abi çek deyin. Eğer isterseniz çekeceğim. İstediğiniz sezona gitme hilesi gibi bir şey. Yani çekince göreceksiniz zaten. Bunu yapayım yapmayayım yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi bunu sizlere duyurduğuma göre zaten Event'te bu arada <laughs> çok komik yapmış bu arada. Vuii diye uçuyor. Event'te canlı yayında olacağım. Merak etmeyin. Eğer izlemek isterseniz gelebilirsiniz yani. Ne yapıyorsun oğlum? Uy deyip duruyor. <laughs> Güzel öldü. Güzel öldü. Harbiden uy uylarsa kardeş öyle ölürsün yani. Haberin olsun. Haberiniz olsun. Event'te beraber izleyeceğiz. Bakalım ne hediyeler verecekler bize event'te. O yüzden kesinlikle izleyin. Event'i beraber izleyelim. Oyuna da girin. Hep beraber bakalım ne kostümler bizlere kazandıracak Fortnite. Göreceğiz. Bu arada dediğim gibi her sezona gitme bugünü da hilesinde aklımda var. Çekmek istiyorum. Eğer istek olursa Berkay abi görelim nasıl yapacaksın kardeş falan diye. Onu da yapmak isterim yani. Yorumlara yazarsınız. Bu şekilde anlamış olurum isteyip istemediğinizi. Şimdi Faiz'in biliyorsunuz ki videoları böyle hem şanssızlıklar vesaire oluyor. Şu an bir tane reis geldi yanına Faiz'in. Bu arada görüntü kalitesi yine burada bir boklaştı. Reis her taraftan darlanıyor. Derken adam içine girdi, bir anda yok etti. Helal olsun oğlum, nasıl yaptın bunu? Harbi helal olsun. Valla ben burada elli kere ölmüştüm. Aa, burada Osman Reis'i izliyoruz. Osman çok güzel bir sniper atıyor. Osman'ım helal olsun koçum. Valla helal hoş olsun. Mesut Reis'i izliyoruz şu an. Mesut'cum ne yapacakmış bakalım. Evet, bu bu arada kreatif gençler. Normal maç değil. <laughs> Evet. Adam gaza geldi. Öylesine izliyor reisi şu an. Oo, adam kreatif atıyor. Ne yapıyorsun reis? Tek atacak bak, izleyin. Bence tek atacak gibi bir şey olacak. Ne yapıyorsun oğlum? Bak tek atıyor, geliyor. Geliyor. <laughs> Belli zaten, o kadar build yapmaya gerek yok yani, anladın mı? Her zaman iyi böyle build yapacaksınız diye bir şey yok. Aim her zaman daha önemli arkadaşlar. Build'in iyi olsun, aim'in bok gibi olsun gene ölürsün. Ama aim'in iyi olsun, build'in kötü olsun, alma ihtimalin yüzde altmış falan olur bence. Uzay gemileri çarpıştı, fark ettiniz mi?
Havada uzaylılar çarpıştı. Uzay gemileri çarpıştı. <laughs> İlk defa böyle bir şey görüyorum. Anla ki. Anla ki. Olabilir. Benim başıma hiç böyle bir şey gelmedi. Bilmiyorum sizin başınıza böyle bir şey geldi mi ama gelse harbi üzülürdüm yani, yalan yok. Oha, Zon Hakkari'de. Evet arkadaşlar, Zon Hakkari'de.
У меня машина загорелась. Нет, я сдох.
Oha!
Что?
Aga be! Arabaya çarptı, araba yandı oğlum. Nasıl oldu bu?
Что?
Şto?
Сделайте клип.
<laughs> Rus galiba reis.
Чел, знаешь,
Oha lan, arabaya çarptı, araba yandı, öldü reis. Aga be, anla ki bro. Aa, Hüseyin'i izliyoruz. Kanka çok kötü bir pozisyondasın. Ama oturun ezeceği belli bro ya. Hani bu belli yani, anladın mı? Hani öyle bakma. Boncuk gözlüm benim. Bakma öyle. Belli yani. Otur gelip ezecek seni, biliyoruz. Hani niye merdiven koymadın mesela, değil mi hani gençler? İnsan bir merdiven koyar. Ya da yukarı bir tane daha box atar. Hüseyin yakışmadı reis. Vallahi yakışmadı, ben sana söyleyeyim. Bu arada bu Ferrari o kadar güzel ki adamlar yapıyor. Yani Fortnite eğer izliyorsan beni, Batuhan abi ya da Büşra Hanım, harbi yapıyorsunuz şu işi ya. Adamlar her şeyi çok güzel yapıyor. Harbi helal olsun. Bu arada biliyorsunuz ki geçen videoda gene söylemiştim. Suicide Squad ikinin karakterleri gelmeye başlıyor. Hatta yeni bir karakter geliyor şu anda, görmüşsünüzdür illaki. Wonder Woman vesaire, bakalım onlar gelecek mi göreceğiz. Önümüzdeki sezon onu <laughs> konuşamadım. Oraya geri alma. Oraya geri almıyorsun lütfen. Önümüzdeki sezon bakalım D C sezonu olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Marvel sezonu zaten biliyorsunuz oldu ama D C sezonu olmadı. Derken aa, videomuz çok hızlı bitti lan. Oğlum bayağı hızlı konuşmuşum herhalde, bilmiyorum, anlamadım. Her neyse gençler, event'i dediğim gibi sizlere duyurdum. Yeni kostüm hediye edecekler bize büyük ihtimal. Şemsiye ve pickaxe hediye olacak. O yüzden event'e gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer her sezona gitme hilesini, e, öğrenmek istiyorsanız lütfen bu videoyu belirtin. Hadi bakalım, hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay.